Bayhan çok iyi bir iş çıkardı. Ya, o kadar keyif alıyorum ki Bayhan'ın yaptığı e, şarkılardan, müziklerden. Bence seyirci de e, alıştı ve çok sevmeye başladı diye düşünüyorum. Herkesin dilinde.
Neysin anlamadım, bir sonuç alamadım. İki cambaz bir ipte, aynamaz rastlamadım. Vay anasını, ayına mı geldim? Vay anasını, ayına mı geldim? Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade. Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.